T L N Wine Events tarafından Ankara Altınel Otel'in şık bahçesi Hill yüz elli bir'de Yaza Veda Partisi düzenlendi. Geçtiğimiz yıl ilki yapılan ve T L N Wine Events'ın kurucusu Tülin Göküş'ün organize ettiği davette Türkiye'nin otuz bir farklı bölgesinden yerli şarap üreticileri bir araya geldi. Etkinlikte yüz seksen çeşit şarap tadıma sunulurken organizasyonda konuşan Tülin Göküş, katılımcılara gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür etti. Ankara Altınel Otel Genel Müdürü Sinem Altınel ise etkinlikle ilgili izleyicilerine bilgi verdi.
E, merhabalar, biz bu sene ikinci Yaza Veda Şarap Festivali'nde yine beraberiz. Öncelikle T L N Wine Events'e otelimizi bu güzel etkinlikle otuz bir tane şarap üreticisiyle buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz. Üreticilerimizin her birinin emekleri çok çok kıymetli. Topraklarımızı işliyorlar ve katma değer yaratıyorlar ülkemiz için. Çok keyifli bir tadım oldu. Bütün katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz ayrıca.